Masa başında Yahudinin yaptığı hesapları bile şeytan yaptırıyor. Düşünsene. Sen diyorsun ki Mossad, CIA, dünyanın gavurları ne akıllı, ne fikirli, ne plancı. Bunlar onların hepsinin masasında şeytan var. Orada geliyor, kimine insan kılığına girer. Şeyh-i Necdi gibi Darun Nedve'ye geldi. Kimine de vesveseyle gelir. Tak adama bir proje. Adam arkadaşlar bu iş bitmiştir. Ne oldu? Suriye'nin işi bitti. Türkiye'nin işi bitti. Kürt devleti kuruldu. PKK nasıl oldu? Bir plan. Ulan der, hay aklında yaşa derler. Yahudiler, Siyonistler birbirine, Mossadlar, CIA. Ya sen nereden aklına geldi bu? Bak şöyle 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 yaparsak. Şimdi Türkiye'ye ne oyunlar oynandı? İşte görüyoruz. PKK, HDP, siyaset, çözüm süreci, bilmem ne, PYD, IŞİD, sen söyle sen eşit demiş. Vaaz ettik, ettik, ettik. Hiçbir şey anlatamadık. Boşuna konuştuk. Kendimiz konuştuk, kendimiz dinledik. En nihayetinde sınırda Kürt devleti PYD kuruluyor. Gözümüz göre göre. 30 senedir asla olamaz hikayeler. Necip Türk milletinin ulu liderleri, atmasyonlar serbestti ya. Ne oldu şimdi? Geldi dibimize kuruldu. Şimdi olacak? Tangonlar, kantonlar, mantonlar birleştirilmesi lazım. Bunun için de Türkmen Dağı'nı boşaltmak lazım. Hemen oradan Bayırbucak Türkmenlerine iki bomba. Oradan Rusya geldi, oradan Çin geldi. İran zaten hiç gitmiyor. Tümden geldi, temelli geldi. Allah'ın laneti üzerlerine olsun Şia'nın. Ve bizim devletimizi bölmek üzereler. Şimdi bu planları kim yaptırıyor diyorsun sen? Mossad yapıyor, CIA yapıyor, Siyonist yapıyor. Yahu insanın aklı bu kadar oyuna yeter mi? Yine vesvese yollu bu projeleri şeytan birilerinin içine ilka ediyor. Hoca efendi delilin var mı? Var. Ve inne şeyatîne, şüphesiz şeytanlar leyuhûne ilâ evliyâihim, dostlarına vesvese verirler. Liyucadilukum. Onların, şeytanların dostları kim? Yahudi, Mossad, Şia, Amerika, Rusya, Vatikan. İşte şeytanlar dostlarına vesvese verirler. Hatta vahiy diyor yani. Manası vesvese tabi burada. Yani gizli işaret verirler. Niçin liyucadilukum? Sizinle çekişsinler diye. Savaşsınlar diye. Bak ayet okuyorum sana ya. Sizinle mücadele et. Mücadele ne demek? Mücadele tartışma, savaş. İşte sizinle tartışmaları için dostlarına ilham ederler. İlham derken meleğe ilham diyelim. Buna vesvese diyelim. İlka diyelim. İlka derler. Ne oldu bu sefer? Bak aklımıza gelmeyen başımıza geldi.
İki kişi kavga eder gibi bir de baktın efendim Nasrettin Hoca'nın kapısında patırtı gürültü. Ya hanım dedi şunları bir ayırayım bakayım, kapıda kavga çıktı. Havada çok soğuk idi. Bunlar da yorgansızmışlar. Meğer yorgan lazım bunlara, üşüyormuşlar. Nasrettin Hoca da üzerine yorganı kalın şeyleri efendim çulladı. İndi aşağı. Bunlar aldılar şeyi. Hocanın sırtındaki işte neyse yorganı falan. Kaçtı gittiler. Geldi bu dışarı, yorgan da yok üstünde. Hanım dedi ki hoca ne oldu, yorgan nerede? Dedi hanım yorgan gitti, kavga bitti de. Ne demek istedi? Meğer dolap çevirmişler, tiyatro yapıyormuşlar. Bizim yorganı göze kestirmişler dedi. Kavga dedi numa tiyatroymuş. Şimdi bir de baktın Türkiye bölünse 10 vilayet gitti, Kürdistan kuruldu. Aa, IŞİD nerede? Bitti. IŞİD'i göremiyoruz. PKK nerede? Bitti. PYD nerede? Bitti. Aa, bu kadar burada çete vardı. El-Kaide nerede? Bitti. El-Nusra nerede? Bitti. Bir şey yok. Yorgan gitti, kavga bitti. Çünkü mesele Türkiye'yi bölüp yani Suriye, Irak, İran onlar için kolay lokma. Türkiye'ye çetin lokma. İşte 100 senedir uğraşıyorlar. Şeytanlar dostlarına akıl verirler. Sizinle tartışırlar. Yani seni beni mi kandıramayacak arkadaş? Bütün dünyanın gavurunu şeytan yönetiyor yani.